Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz? Ne var ne yok. Bir Brawl Stars atalım bugün ya. Vallahi uzun zaman oldu Brawl Stars oynamayalım. Ya bir gol atamadık. Alın şunları. Mehmet'ten al topu. Al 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 al. Vallahi ne maç be. Golsüz gidiyor hala. Lan. Oğlum o top o kaleye girecek ya. O top o kaleye girecek abi. Lan vurun şunlara. <laughs> Orta sahada büyük bir baskı var. Oğlum nasıl bir oyun lan? Vallahi nasıl bir fight.
The show must go on.
Gir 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 gir. Arif Bura aldı topu gidiyor. Lan. Allah'ım. Geliyorum. Ajan at o topu çıkar ayağından. Çıkar o topu ayağından ajan. Gol olsun o. <laughs> Muhammed lan. Yedirmezler oğlum sizi. Vurun şuna. Al topu. Harikasınız takım, harikasınız. Uzatmalara gideceğiz. Harikasınız. Oynayın. Savaşın oğlum. Gol olsun. Artık gol atalım. Arif Bro vurdu. Ve gol olmadı. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Gaza geldik. Geri dön. Vurdu. Vuramadı. Lan Mehmet'i öldür. Çok iyi. Geliyorum, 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 geliyorum. Vurun golü olsun. Vurun golü olsun. Hayır, attırma, attırma. Tut topu. Harika. Harika. Savaş. <laughs> At artık şunu ajan. At artık, bitir bu maçı oğlum. Bu nasıl maç? Aman Allah'ım, neler oluyor bugün burada. Burada bugün neler oluyor ya Rabbim. Lan. Allah'ım neler oluyor. <laughs> Oğlum maç sıfır sıfır bitti. Allah'ım böyle bir maç yok. Vallahi billahi yok ya. Berabere bitti maç. Berabere. Bu nasıl bir maç? Oynadığım en zevkli maç. <laughs> Açık ara diyorum, en zevkli oynadığım maçtı yani. Oğlum bu neydi böyle ya? Bu nasıl bir şeydi ya? Bence kimse çıkmasın, bu maçı tekrardan başlatalım diyecektim. Çıktılar. Çıkmasaydılar bir şey yapardık ya. Bir rövanş yapalım, oynuyoruz. Farklı kişilerle. Bakalım az önceki kadar zevkli olacak mı ya? Hadi bakayım. Lan. At at, pas at. Pas at, pas at, pas at.
Lan ver. Oğlum ver işte, başta atayım gol ya. Paslı oynayın takım. Çıkardık ha. Kaleden çıkarttım şu topu bak. Vallahi kaleden çıkarttık. El Primo lan yumrukluyorum milleti. <laughs> Hadi reis atarsın golü ya. O kadar adam yumrukladık senin için bak önünde. Önünü açmak için o kadar adam yumrukladım hadi. Gol atın lan. Ver pas ver. Oğlum pas at ya. Ya. Heh güzel. Renes'la helal la. Attın sonunda şu golü ya. Vallahi beklettin beklettin attın ha.
The show must go on.
Ya adamı nasıl indiremedim Brawler. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyi çıkardın. Geliyorum. Geliyorum baba. Mehmet'e, Mehmet'e, Mehmet'e. Açacağım birazdan. Golü atacaksın hadi sendeyiz. Vallahi atın ikinci golü bitirin ya. Az önceki gibi sarmadım maç bak bana. Hadi ikinci gol gelsin artık. Adamsın ya. Renes Türk atıyor abi ya. Bizim en iyi forvetimiz o yani. Yıldız oyuncu olduk değil mi? Vallahi yardık geçtik affetmedik yani. Helal olsun takım. Tebrik ediyorum.